Ailem aile birleşimiyle gelecek. Onların yükümlülükleri nelerdir? Yeni kanunda aile bireylerine dil kursu desteği veriliyor mu? Arkadaşlar yeni kanunda aile bireyleri, aile birleşimiyle gelen sizinle aynı sisteme tabidir. Yani neydi sizde? Başta belediye sizden görüşüyor. Brede intake diyorduk değil mi? Geniş görüşme. Sonra bir PIP planı diye bir plan yazılıyor. Burada da aile bireylerinize ayrı ele alınıyor yani. Bunu unutmayın. Ondan sonra da o plana göre ne adımlar varsa bu adımları yapma hakkı ve bütçesi veriyorlar arkadaşlar. Aslında bütün söylediğimiz tavsiyeler, gönüllü olma, işte UAF Refugee Talent Hub'a kayıt olma, hani hazırlıklı gitme. Değerli arkadaşlar, mesela şöyle bir tavsiye vermiştim. Yakinen yaşadığım bir şey de söyleyeyim. Mesela bir tavsiyem benim neydi? Belediyeye gittiğinizde ilk görüşmeye Brede Intake'te sunum yapın dedim. Hani açın bir PowerPoint, hazırlayın. Ben kimim, neyim, neler yapmak istiyorum, hedeflerim nelerdir? Buna en yakınımdan birisinden de gitti en son ve yaptı ve çok başarılı geçti arkadaşlar. Yani belediye gerçekten imkanlar dahilinde çok arzulu olduğunu görüyoruz. Yani sonra çok ciddi etkilenmişler ve planı da ona göre yazıyorlar. Eğer siz böyle proaktif bir şekilde belediye ikna etmezseniz onlar size teklifle gelir arkadaşlar. Siz teklifinizi götüreceksiniz. Bunu yapmazsak sıkıntı çekeriz. Aynı şekilde aile birleşiminde de aileniz bu teklifi kendisi yapsın. Eğer öğretmense desin ki ben öğretmenlikle alakalı şunları duydum, ben bu şu şekilde şu yolu ilerlemek istiyorum. Bakın bunu bildiğini bilmesi bile belediyenin ha bak bu kişi kendini geliştirebilecek kadar bilgisi var der. Bu kurumların ismini saysın. Ben UAF Refugee Talent Hub, işte UAF direkt zaten B1 ol sonra gel diyorlar. UAF'ye gideceğim, onlarla görüşeceğim falan der. Şimdi anladınız ya, bunun gibi cümleleri ifadesi bile o görüşmede kendisine çok faydası olacaktır. Unutmayın. Onun için evet aynı sizin gibi değerlendirilirler bu kişiler. Aynı yükümlülükler vardır ve aynı sistemden geçecekler. Onun için hem gönüllü aktivasyon hem de planlarının kendisinden olması, bunlar arkadaşlar herkes için geçerli olduğu gibi bu arkadaşlarımız için de yeni gelecek arkadaşlar için de geçerli olacaktır diyelim.